Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Zeyl'in üçüncü parçası. Haşir münasebetiyle bir sual. Kur'an'da mükerriren inkânet illa sayhaten vahide hem ve ma emrü saati illa kelemhil basar fermanları gösteriyor ki haşr-ı azam bir anda zamansız vücuda geliyor. Dar akıl ise bu hadsiz derece harika ve emsalsiz olan meseleyi de kabul etmesine medar olacak meşhut bir misal ister. El cevap, haşirde ruhların cesetlere gelmesi var. Hem cesetlerin ihyası var, hem cesetlerin inşası var. Üç meseledir. Birinci mesele, ruhların cesetlerine gelmesine misal ise gayet muntazam bir ordunun efradı istirahat için her tarafa dağılmış iken yüksek sadalı bir boru sesiyle toplanmalarıdır. Evet, İsrafil'in borusu olan suru, ordunun borazanından geri olmadığı gibi evetler tarafında ve zerreler aleminde iken ezel canibinden gelen Elestü bi Rabbiküm hitabını işiten ve kalu bela ile cevap veren ervahlar elbette ordunun neferatından binler derece daha musahhar ve muntazam ve mutidirler. Hem değil yalnız ruhlar, belki bütün zerreler dahi bir orduyu sübhani ve emirver neferleri olduğunu kat'i bürhanlarla 30. söz ispat etmiş. İkinci mesele, cesetlerin ihyasına misal ise çok büyük bir şehirde bir gecede bir tek merkezden 100.000 elektrik lambaları adeta zamansız bir anda canlanmaları ve ışıklanmaları gibi bütün küre-i arz yüzünde dahi bir tek merkezden 100 milyon lambalara nur vermek mümkündür. Madem Cenab-ı Hakk'ın elektrik gibi bir mahluku ve bir misafirhanesinde bir hizmetkarı ve bir mumdarı Halik'inden aldığı terbiye ve intizam dersiyle bu keyfiyete mazhar oluyor, elbette elektrik gibi binler nurani hizmetkarlarının temsil ettikleri hikmet-i ilahiyenin muntazam kanunları dairesinde haşr-ı azam tarfetül aynda vücuda gelebilir.
Üçüncü mesele ki ecsadın defaten inşasının misali ise bahar mevsiminde birkaç gün zarfında nevi beşerin umumundan 1000 derece ziyade olan umum ağaçların bütün yaprakları evvelki baharın aynı gibi birden mükemmel bir surette inşaları ve yine umum ağaçların umum çiçekleri ve meyveleri ve yaprakları geçmiş baharın mahsulatı gibi berk gibi bir süratle icatları, hem o baharın mebdeleri olan hadsiz tohumcukların, çekirdeklerin, köklerin birden beraber intibahları ve inkişafları ve ihyaları, hem kemiklerden ibaret olarak ayakta duran emvat gibi bütün ağaçların cenazeleri bir emir ile defaten basu badel mevte mazhariyetleri ve neşirleri, hem küçücük hayvan taifelerinin hadsiz efratlarının gayet derecede sanatlı bir surette ihyaları, hem bilhassa sinekler kabilelerinin haşirleri ve bilhassa daima yüzünü, gözünü, kanadını temizlemekle bize abdesti ve nezafeti ihtar eden ve yüzümüzü okşayan gözüm önündeki kabilenin bir senede neşrolan efradı, Beni Adem'in Adem zamanından beri gelen umum efradından fazla olduğu halde her baharda sair kabileler ile beraber birkaç gün zarfında inşaları ve ihyaları, haşirleri elbette kıyamette ecsad-ı insaniyenin inşasına bir misal değil, belki binler misaldirler. Evet, dünya darül hikmet ve ahiret darül kudret olduğundan dünyada hakim, mürettip, müdebbir, mürebbi gibi çok isimlerin iktizasıyla dünyada icadı eşya bir derece tedrici ve zaman ile olması hikmet-i Rabbaniye'nin muktezası olmuş. Ahirette ise hikmetten ziyade kudret ve rahmetin tezahürleri için maddeye ve müddete ve zamana ve beklemeye ihtiyaç bırakmadan birden eşya inşa ediliyor. Burada bir günde ve bir senede yapılan işler ahirette bir anda, bir lemhada inşasına işareten Kur'an-ı Mucizül Beyan ve ma emru saati illa kelemhil basar ev huve akrab ferman eder.
Eğer haşrin gelmesini gelecek baharın gelmesi gibi kat'i bir surette anlamak istersen, haşre dair 10. sözüyle 29. söze dikkat ile bak, gör. Eğer baharın gelmesi gibi inanmaz isen, gel parmağını gözüme sok. Dördüncü mesele olan mevt-i dünya ve kıyamet kopması ise bir anda bir seyyare ve bir kuyruklu yıldızın emri Rabbani ile küremize, misafirhanemize çarpması bu hanemizi harap edebilir. 10 senede yapılan bir sarayın bir dakikada harap olması gibi. Zeyl'in dördüncü parçası. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm kul yuhyîhellezî enşe'ehâ evvele merre ve huve bikülli halkin alîm. Yani insan der, çürümüş kemikleri kim diriltecek? Sen de kim onları bidayeten inşa edip hayat vermiş ise o diriltecek. 10. sözün 9. hakikatinin 3. temsilinde tasvir edildiği gibi bir zat göz önünde bir günde yeniden büyük bir orduyu teşkil ettiği halde biri dese şu zat efradı istirahat için dağılmış olan bir taburu bir boru ile toplar, tabur nizamı altına getirebilir. Sen ey insan desen inanmam, ne kadar divanece bir inkar olduğunu bilirsin. Aynen onun gibi hiçlikten yeniden ordu misal bütün hayvanat ve sair zihayatın tabur misal cesetlerini kemali intizamla ve mizan-ı hikmetle o bedenlerin zerratını ve letaifini emri kün feyekün ile kaydedip yerleştiren ve her karında, hatta her baharda ruh-i zeminde yüz binler ordu misal zevil hayatın envalarını ve taifelerini icat eden bir zat-ı kadir-i alim, tabur misal bir cesedin nizamı altına girmekle birbiriyle tanışan zerrat-ı esasiye ve eczai asliyeyi bir sayha ile Sur-ı İsrafil'in borusuyla nasıl toplayabilir istibat suretinde denilir mi? Denilse eblehçesine bir divaneliktir. Hem Kur'an kah oluyor ki Cenab-ı Hakk'ın ahirette harika efalini kalbe kabul ettirmek için ihzariye hükmünde ve zihni tasdika müheyya etmek için bir idadiye suretinde dünyadaki acayip efalini zikreder.
Veyahut istikbali ve uhrevi olan ef'ali acibeyi öyle bir surette zikreder ki meşhudumuz olan çok nazireleriyle onlara kanaatımız gelir. Mesela evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin feizâ huve hasimun mübin. Ta surenin ahirine kadar. İşte şu bahiste haşir meselesinde Kur'an-ı Hakim haşri ispat için 7-8 surette muhtelif bir tarzda ispat ediyor. Evvela neşe-i ulayı nazara verir. Der ki nutfeden alakaya, alakadan mudgaya, mudgadan ta hilkat-i insaniyeye kadar olan neşetinizi görüyorsunuz. Nasıl oluyor ki neşe-i uhrayı inkar ediyorsunuz? O, onun misli belki daha ehvenidir. Hem Cenab-ı Hak insana karşı ettiği ihsanat-ı azimeyi اَلَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا kelimesiyle işaret edip der, size böyle nimet eden bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre gidip kalkmamak üzere yatasınız. Size böyle nimet eden bir zat sizi başıboş bırakmaz ki kabre girip kalkmamak üzere yatasınız. Zender, ölmüş ağaçların dirilip yeşillenmesini görüyorsunuz. Odun gibi kemiklerin hayat bulmasını kıyas edemeyip istibad ediyorsunuz. Hem semavat ve arzı halk eden, semavat ve arzın meyvesi olan insanın hayat ve mematından aciz kalır mı? Koca ağacı idare eden, o ağacın meyvesine ehemmiyet vermeyip başkasına mal eder mi? Bütün ağacın neticesini terk etmekle, bütün eczasıyla hikmetle yoğrulmuş hilkat şeceresini abes ve beyhude yapar mı zannedersiniz? Der, haşirde sizi ihya edecek zat öyle bir zattır ki bütün kainat ona emirber nefer hükmündedir. Emri kün feküne karşı kemal-i inkiyad ile serfuru eder. Bir baharı halk etmek bir çiçek kadar ona ehven gelir. Bütün hayvanatı icat etmek bir sinek icadı kadar kudretine kolay gelir bir zattır. Öyle bir zata karşı men yuhyil izam deyip kudretine karşı taciz ile meydan okunmaz.
Sonra fesubhanellezî biyedihi melekûtü külli şey tabiriyle her şeyin dizgini elinde, her şeyin anahtarı yanında, gece ve gündüzü, kış ve yazı bir kitap sahifeleri gibi kolayca çevirir. Dünya ve ahireti iki menzil gibi bunu kapar, onu açar bir Kadir Zülcelal'dir. Madem böyledir, bütün delailin neticesi olarak ve ileyhi turcaun, yani kabirden sizi ihya edip, haşre getirip, huzuru kibriyasında hesabınızı görecektir. İşte şu ayetler haşrin kabulüne zihni müheyya etti, kalbi de hazır etti. Çünkü nezairini dünyevi efal ile de gösterdi. Hemkah oluyor ki efal-i uhreviyesini öyle bir tarzda zikreder ki dünyevi nazairlerini ihsas etsin. Ta istibat ve inkara meydan kalmasın. Mesela İze şemsü küvviret ila ahir ve İze semâun fatarat ila ahir ve İze semâun şakkat. İşte şu surelerde kıyamet ve haşirdeki inkılabat-ı azimeyi ve tasarrufat-ı rububiyeti öyle bir tarzda zikreder ki insan onların nazirelerini dünyada mesela güzde, baharda gördüğü için kalbe dehşet verip akla sığmayan o inkılabatı kolayca kabul eder. Şu üç surenin meali icmalisine işaret dahi pek uzun olur. Onun için bir tek kelimeyi numune olarak göstereceğiz. Mesela İze suhufu nuşirat kelimesiyle ifade eder ki haşirde herkesin bütün amali bir sayfa içinde yazılı olarak neşrediliyor. Şu mesele kendi kendine çok acib olduğundan akıl ona yol bulamaz. Fakat suret ettiği gibi Haşr-i Bahari'de başka noktaların naziresi olduğu gibi şu neşri suhuf naziresi pek zahirdir. Çünkü her meyvedar ağaç ve çiçekli bir otun da amelleri var, fiilleri var, vazifeleri var. Esma-i ilahiyeyi ne şekilde göstererek tesbihat etmiş ise ubudiyetleri var. İşte onun bütün bu amelleri tarih hayatlarıyla beraber umum çekirdeklerinde, tohumcuklarında yazılıp başka bir baharda, başka bir zeminde çıkar.
Gösterdiği şekil ve suret lisanıyla gayet fasih bir surette analarının ve asıllarının amalini zikrettiği gibi dal, budak, yaprak, çiçek ve meyveleriyle sahife-i amalini neşreder. İşte gözümüzün önünde bu hakimane, hafizane, müdebbirane, mürebbi